Arkadaşlar bugün sizlere kontaktörler hakkında hem teorik hem de pratik bilgiler vermek istiyorum. Bu konuda biraz eksikliğin olduğunu gördüm kanalımda. O yüzden bugün bu konudan ilerleyelim. Arkadaşlar, kontaktör elektrik güç devresini anahtarlamak için kullanılan ve elektrikle kumanda edilen bir elektrik anahtarıdır. Kontaktörler bizim için daha az güçle daha fazla gücü kontrol edebildiğimiz bir elektrikleme anahtarı olarak adlandırabiliriz. Yani genellikle devreden daha az güçle, örneğin iki yüz otuz veya üç yüz seksen voltluk bir motoru iki yüz yirmi volt veya yirmi dört volt veya on iki volt, yüz on volt neyse bu e, voltaj ölçüleriyle açıp kapatarak anahtarlama yapar kontaktörler. Kontaktörlerin genel amacı rölelerin aksine yüksek akımlı yük cihazlarına bağlanacak şekilde tasarlanırlar. Röleler daha çok e, ufak güçlerdeki cihazlar için kullanılır. Kontaktörler büyük yüksek güçteki cihazlar için kullanılırlar. Rölelerden daha fazla kapasiteleri vardır. Ee, ondan sonra arkadaşlar, kontaktörlerin ve rölelerin e, en büyük özelliklerinden birisi de bir devre kesicisinden farklı olarak kısa devre akımını kesmeyi amaçlamazlar. Yani devremizde kısa devre var ise kontaktörümüz bu kısa devreyi kesmez arkadaşlar. Kısa devreyi devre kesiciler, işte sigorta olur, şalter olur, ondan sonra termik manyetik şalter olur, ee, daha sonra kaçak akım rölesi olabilir, e, güvenlik rölesi olabilir. Bunlar bizim için devreyi keserler. Ancak kontaktörler devreyi kesmezler arkadaşlar. Bunun için bu kontaktörleri bu devre kesicilerden ayıran en büyük özellik budur. Kontaktörün üzerinde iki adet devre vardır. Bunlardan birisi uyartım devresi, diğeri ise kontak devresidir. Uyartım devresi bizim için bobinli kısımdır. Kontaktörü uyardığımız on iki, yirmi dört, yüz on, iki yüz yirmi veya bu voltaj değerlerinde biz uyartım devresini uyarırız. Uyartım devresini uyarırsak kontaktörümüz aktif hale geçer, yani kontağımız çeker. Kontağımız çektikten sonra ise ne yapar? Ee, diğer yüksek güçteki kontak devresi aktif hale geçerek cihazımızı çalıştırır arkadaşlar. Ee, uyartım devresinde akım olduğunda veya akım kesildiğinde bir solenoid tarafından hareket ettirilen sürgü kontak pabuçlarını kontak plakalarına bastırır veya çeker arkadaşlar. Bu sayede düşük voltajlı veya akımlı bir devre yüksek voltajlı veya akımlı bir devreyi kumanda etmeye yarar. Nasıl? Arkadaşlar bakın, kontaktör bu gördüğünüz Schneider marka. Bir piyasada birçok marka kontaktör var. Ben internetten bu resmi aldım.
Bunun üzerinde şimdi ilerleyelim. Arkadaşlar bakın, buradaki uyartım devresi dediğimiz bu A bir ve A iki kontaktörün içerisindeki bu bobin kısmıdır arkadaşlar. Daha sonra bu L bir, L iki, L üç ve T bir, T iki, T üç şu şekildedir. Buradaki L bir T bire bağlıdır. Şu şekilde. Yani şu kontak bizim için L bir T bir'dir arkadaşlar. Bu L iki T iki de bu kontaktır. Pardon. Bu L üç T üç de yine bu kontaktır arkadaşlar. Yani üç fazlı bir kontaktörün içerisinde o bu şekildeki hareketli kontaktan üç adet bulunur arkadaşlar. üç adet bulunur ve biz A bir ve A iki uyartım devresine enerjiyi verdiğimiz zaman, yani kontaktörümüzün bobinine gerekli olan on iki, yirmi dört, kırk sekiz, yüz on, iki yüz yirmi volt enerji verdiğimiz zaman buradaki L bir L ikiden geçiş olur, L iki T ikiden geçiş olur, L üç T üçten geçiş olur arkadaşlar. Yani biz diyelim ki bu görsel üzerinden ilerler isek bobinimize uyartım devremize enerjimizi verdiğimiz zaman bu bobinimiz buradaki sürgü ve yayı kendine doğru çekecek. Bu sürgü ve yay kendine doğru çekildiği zaman bakın şuradaki iletkenler birbirlerine temas edecek. Bunlar sabit kontaktır. Bu hareketli kontak, bu hareketli kontak da aşağıya indiği zaman ne yapacak? Bu kontaklar birbirlerine temas edecekler. Yani şu bizim için L bir, şu da bizim için T bir olsun. Bu hareketli kontak bunu çektiği zaman ne yapacak? Bu sefer L bir ve T bir birbiriyle temas etmiş olacak ve enerjimizi iletecek arkadaşlar. Bu şekilde kontaktörümüzün, ha bir de kontaktörümüzün üzerinde bazı kontaktör markalarında harici olarak bakın bir adet N O kontağı, bir adet N C kontağı bulunur. Bunlar da genellikle kontaktörün haberleşmesi veya motorun çalışıp çalışmadığı durumu, sinyal ikaz lambaları gibi şeylerde kullanılmak için, yani kısaca haberleşme için kullanılabilir arkadaşlar. Bu N O ve N C kontaklara bazı kontaktörlerde bulunmayabilir. Bazı kontaktörlerde bazı kontaktörlerde bulunabilir arkadaşlar. Dediğim gibi bu görsel üzerinden ilerledik. Şimdi bakın şurada size kısaca kontaktörün bir iç kontağının nasıl hareket ettiğini göstereceğim. Arkadaşlar bakın, burası bizim için L bir kontağımız olsun. Burası T bir kontağımız olsun. Şimdi şu görsele geçtiğimiz zaman L bir ve T bir arasında herhangi bir enerji iletimi yok şu anda gördüğünüz gibi. L bir ve T bir arasında. Bu kontaktör çektiği zaman bu pozisyona geçerek buradaki iletken L bir ve T biri birbirine bağlayarak ne, ne yapıyor arkadaşlar? L birden T bire doğru bir enerji akışını sağlıyor. Ee, videonun zaten şimdiki kısmında pratik olarak kontaktörün nasıl çalıştığını size göstereceğim. Teşekkür ederim. İzlemeye devam edin.
Arkadaşlar teorik olarak e,
Kontaktörümüzün nasıl çalıştığını görmüştük. Şimdi pratik olarak size ufak bir devre göstermek istiyorum. Daha doğrusu devre de değil, de, e, demeyelim. Bir açıklama videosu diyelim. Sigortamdan arkadaşlar üç fazı e, videoda görmüş olduğunuz kontaktörümün L bir, L iki ve burada L üç uçlarına üç fazımı geldim arkadaşlar. Daha sonra buradaki kalıcı butonuma bir adet iki yüz yirmi volt, kontaktörüm iki yüz yirmi voltla çalıştığı için iki yüz yirmi volt anahtarlama yaptım. Ve arkadaşlar bakın bu kontaktörümde arkada görüyorsunuz. Hatta şu kabloları çekeyim. Bakın A bir burası, A iki bobini burası. Bobin uçlarına da A ikime buradan gördüğünüz gibi nötrümü verdim. Bakın nötrümü verdim. A birimi de butonundan anahtarlama yaparak girdim arkadaşlar. Kontaktörümüz nasıl çalışıyordu? Bizim için bobin uçlarına enerji geldiği zaman bobini enerjilenip kontak uçlarını birleştiriyordu. Şimdi arkadaşlar elektriği kapatalım. Bakın şu şekilde daha rahat göreceksiniz. Şimdi benim bakın kontaktörümün, hatta şu şekilde gidelim. L bir ucunda gördüğünüz gibi enerjim var. L iki kısmında da enerji var. L üçte de enerji var arkadaşlar. Ancak T birde şu anda yok. T ikide yok. T üçte yok arkadaşlar. Bu ne zaman gelecek? Ben kontaktöre enerji, bobinlerine enerji verdiğim zaman kontaktörler, e, pardon kontaklar çekecek, e, yani yapışacak ve enerji geçimi sağlayacak arkadaşlar. Bakın kalıcı anahtarımla kontaktörümü çektirdim. A birime buradan göreceksiniz şimdi, bakın şu şekilde yapalım. Bakın A birime enerjim geldi. Şimdi arkadaşlar bakalım. L birde enerji var. T birde de olması lazım. T birde de enerji var. Daha sonra T, L ikide enerji var. T ikide de olması lazım. Bakıyoruz. T ikide de var. L üçte enerji var. Ve T üçte de olması lazım. Bakın T üçte de enerji var. Demek ki bu kontaktörümüz sağlam ve bobin uçlarına enerji verdiğimiz zaman kontaklar enerjileniyor. Ee, pardon, bobin enerjileniyor ve kontaklar e, yapışarak elektrik iletimini sağlıyor arkadaşlar. Kontaktörün mantığı bu şekildedir. Biz buna iki yüz yirmi volt düşük amperli bir akım ile bu kontaktörde motor veya daha büyük yüksek güçlü bir e, elektrik malzemesini aktif hale getirebiliriz. Kontaktörlerin kullanımı bu şekilde arkadaşlar.